Online eğitimimizin 5. adımında bambaşka bir arketiple, hatta 4. yani sonuncu arketiple karşı karşıyayız. Bu arketip ayı arketipi ve ayıya bakıldığında sosyal ilişkileri ciddi anlamda gelişkin, etrafındaki şeylerin çok farkında bir canlı görüyoruz. Özellikle doğanın dilinde böyle ve bunun da bizde sağladığı, bizde iz düşüm olarak, bilgelik olarak sunduğu şey aslında ilişkiler. Ve şunu çok iyi görüyorum. Yani çok iyi fikirler üreten insanlar var, çok iyi eyleme geçiyorlar, çok başarılılar ama mutlu yaşam skalasına ve bu konudaki bilimsel araştırmalara bakıldığında hem bir şeyi başarmanın içerisinde ilişkiler son derece önemli, hem de kişinin yaşam yolunda yaşadıkları zorluklar, yaşadıkları güzel anlar hepsinde o ilişkilerin bu zorlukları azalttığını, güzellikleri arttırdığını biliyoruz. Ve her birimizin ilişkileriyle ilgili de daha ileriye gidebilecek adımları var. Daha sağlıklı bir hale getirebilecek, iyileştirebilecek adımları var. Kalemi kağıda almanızı istiyorum. İçinizdeki bu arketipi, ayı arketipini düşünün ve ilişkilerinizde neyi daha az yaparsanız daha kaliteli ilişkiler olur, neyi daha fazla yaparsanız daha güzel oluru yazmaya başlayacağız. Burada ricam şu: ben her şeyi yapıyorum karşımdakiyle ilgili demeyin. Böyle diyen insanların hiçbirinin tam da her şeyi yaptığını görmedik. Hatta istatistiksel olarak çoğunlukla daha büyük bir sorumluluğun bu kişilerde olduğunu gördük. Çünkü bu yapı karşı tarafı suçladığında kendinde görmek istemediği bir şeyler oluyor. Burada öz değerinize bir bakın. Tabii ki karşıdakinin de yapması gereken şeyler vardır. Ve bu sadece partner ilişkileri değil, iş ilişkileri de olur, dostluklar da olur, aile de olur, partner de olur. Her türlü ilişkide neleri daha iyi yapabiliriz? Bunları yazmaya başlıyoruz.
İlişki kısmına denk gelen ayı arketipini de onurlandırmayı başardık. Şunu söyleyeyim, hakikaten hayatımdaki en büyük zenginlikler tanıdığım, gönül yoldaşlığı yaptığım, birlikte yaşam yolunda yürüyebildiğim insanlar oldu. Ve diğer konuların hepsi yerine konabilir ama ilişki konusu gerçekten çok daha hassasiyetle ele alınması ve yaşam yolunda çok daha özenle, nazikçe davranılması gereken bir durum. Hepimiz bir yolda yürüyoruz. Hepimiz yaşam yolunda yürüyoruz. Nazikçe yürümek, asilce yürümek, dostça yürümek, şarkı söyleyerek, yanımızdakilere çiçek açtırarak yürümek de bence bize çok daha yakışan bir yol olacaktır.